Pendik'te 20 yıl önce tren raylarında parçalanmış olarak cesedi bulunan GönülÇelen'in cinayete kurban gittiği belirlendi. Polis düzenlediği operasyonda 4'ü kadın 7 kişiyi gözaltına aldı. Bir ihbar üzerine başlatılan soruşturmada gözaltına alınanlar arasında talihsiz kadının eski patronu, arkadaşı, kadının telefona kendi hattını takan kişi ve onun ilk aradığı kişi gözaltına alınanlar arasında. 20 sene önce tren raylarında bir kadın cesedi bulunmuştu. Olay polis kayıtlarına intihar olarak geçmişti. Ancak genç kadının cinayete kurban gittiği iddia ediliyor. Olay İstanbul Pendik Kaynarca Mahallesi Tersane Tren İstasyonu'nda 25 Nisan 2005 tarihinde yaşanmıştı. İki çocuk annesi 26 yaşındaki GönülÇelen'e ait ceset tren rayları üzerinde parçalanmış şekilde bulunmuştu. 20 yıl boyunca tozlu raflarda bekleyen dosya bir ihbarla yeniden açıldı. Cinayet Büro Amirliği tarafından olayla ilgili başlatılan soruşturmada olayla ilgileri olduğu öne sürülen 7 kişi Muğla, Edirne, Sakarya, Trabzon ve İstanbul'daki adreslerinden gözaltına alındı. GönülÇelen'in cesedi üzerinde yapılan incelemede 304 promil alkollü olduğu ve bu şekilde kendi başına yürüyüp raylara kadar gelemeyeceği tespit edildi. Ayrıca intihar saatinden birkaç dakika sonra GönülÇelen'in telefonuna başka bir hat takılarak arama yapıldığı ortaya çıktı. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde sorgulanan şüphelilerin ikisinin GönülÇelen'in son görüştüğü arkadaşları, eski patronu, cep telefonuna takıldığı hattın sahibi, o hattan yapılan ilk aranan kişinin bulunduğu öğrenildi. Baskın yapılan evlerden birinde kuru sıkıdan bozma 2 adet ruhsatsız tabancayla çok sayıda mermi ele geçirildiği öğrenildi. Suçlamaları kabul etmeyen şüpheliler işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildiler.